Resmi gazeteyle yayımlanan Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik kapsamında alınan, çatıdan toplanacak suların bina tuvalet sifonlarında kullanılmasını sağlayacak düzenleme getirildi. Söz konusu zorunluluk ilk olarak 2000 metrekareden daha büyük parsellerde yapılacak yapılar için getirildi. Toplanan yağmur suyunun bina tuvalet sifon ihtiyacından fazla olması durumundaysa kalan kısım tesisat projesinde gösterilmek şartıyla bahçe ya da diğer ortak alanların ihtiyaçları için kullanılacak. Söz konusu karar hayata geçirildiği takdirde sifonlarda kullanılan suyun depodan karşılanması nedeniyle hem suyun boşa gitmesi engellenecek hem de vatandaşın su faturası hafifleyecek. Mimar Didem Dim Özaltın da konu hakkında yaptığı açıklamada günümüzde sürdürülebilir mimarlığın, sürdürülebilir yapıların yenilikçi bir fikir olmaktan çıkıp ihtiyaç haline geldiğine vurgu yaptı. Özaltın, küresel ısınma ve kuraklık da bu tahribatın gözlemleyebildiğimiz başlıca sonuçlarından. Doğal kaynakların hızla tüketilmesi sonucu çıkan tahribat dünyayı sarsıcı şekilde etkiliyor. Barınma ihtiyacının karşılanması aynı zamanda da tahribatın aza indirilmesini sağlayabilmenin yegane yolu yapılaşmalarda doğal kaynakların dönüştürülerek kullanılması ve bunlar için teşvikler verilmesiyle olacaktır dedi. Yapılan yönetmelik değişikliğiyle yağmur sularının toplanmasının zorunlu hale getirilmesinin bu yolda atılan olumlu bir adım olduğunu belirten Özaltın, elektrik ve su tüketiminde kullanılabilecek yöntemlerden söz etti. Özaltın, aynı şekilde yapılaşırken büyüklük şartı aranmadan güneş panellerinin kullanılması, yapıda kullanılan malzemelerin ham maddesinin geri dönüştürülmüş olmasına, doğal aydınlatma ve iklimlendirme yöntemlerinin gözetilmesi, atık sular arıtılarak sulama suyu olarak kullanılması gibi pek çok yöntem daha az elektrik ve su tüketilmesinde etkili olacaktır diye konuştu. Hangi bölgede hangi ürünün ne kadar yetiştirileceğinden tutun da nüfus yoğunluğunun ne şekilde dağıldığı ve benzeri aklımıza gelebilecek bütün durumlar kaynak tüketimimizi doğrudan etkilemektedir diyen Özaltın, dolayısıyla yapılan bazı değişiklikler umut verici olsa da unutmamak gerekir ki esas önemli olan kuralların uygulanıyor olmasıdır diye konuştu.